Hazreti Ali'nin mührü el mülkü lillah. Bir mübarek zat buyuruyor ki bu dünya harman zamanıdır. Bu dünya bir tarladır. Tapusu da Allah'ındır. Hazreti Ali radıyallahu anh imza olarak mührünü basıyordu. Mühre el mülkü lillah, yani Allah, mülk Allah'ındır yazısı kazınmıştı. Şimdi de insanlar iki karış toprak için karıncalar gibi kavga ediyorlar. Yetmezmiş gibi bir de birbirlerini öldürüyorlar. Alıp da ahirete götürse neyse, öyle bir şey de yok. Bu mal, bu mülk için kavga edenlere şaşıyoruz efendim. Padişahın birisi bir yerden geçer. Yolunun üzerinde de bir balıkçı görür. Balıkçı uğraşır ama hiç balık gelmez. Dikkatini çeker durur. Balıkçının yanına gider. Tebdili kıyafetle balıkçının yanına yanaşır ve selam verir. Ama balıkçı uyanık biri. Durumu fark eder. Padişah balıkçıya der ki, oltaya ne büyüklükte bir balık gelirse sana o kadar altın vereceğim. Oltanın ucundan bir kuru kafa, insan kafası çıkar. Padişah, ben verdiğim sözden dönmem. Adamlarına haydi saraya gidiyoruz. Bu kuru kafayı tartın, balıkçıya o kadar altın verin der. Kuru kafayı teraziye koyarlar. 10 altın, 50 altın, 100 altın, terazi bir türlü kıpırdamaz yerinden. Padişah o zaman bunda bir iş var der. Hemen bir hoca efendi bulun, bir zat gelir, durumu kendisine anlatırlar. Hoca efendi, bunun altınla ne alakası var? Bana bir avuç toprak getirin der. Toprağı getirirler. Şimdi toprağı kuru kafanın gözlerine doldurun der. Kuru kafanın gözleri toprakla dolduktan sonra bir tartıya girer ve ağırlaşır. Hoca efendi, bunun gözleri aç idi buyurur. Hani ne derler? Allah toprakla gözlerini doyursun. Bir de insanın gözünü ancak bir avuç toprak doyurur. Onun için insanın gözü doymazsa karnı da doymaz buyurur. Fi emanillah efendim.